Selam dostlar, ben Koser. Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Gençler bugün sizlerle birlikte Zhonya Network'te karşınızdayım gençler. Hadi videomuza geçelim. Şimdi gençler, Zhonya Network nedir ondan size kısaca bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Zhonya Network bir boxmining sunucusudur. Ve arkadaşlar boxmining'de gerçekten server çok gelişmiş bir server. Gerçekten boxmining üzerinde acayip gelişmiş bir server gençler. Ve gördüğünüz gibi aktiflik sayısı o kadar fazla ki gençler, yani anlatamıyorum. yetmiş beş aktif var gençler serverda. yetmiş beş aktif ve bir tane bile A F K yok gençler. Çok efsanevi bir server ve arkadaşlar bütün üyelerine eşit şartlarda davranıyorlar. Ee, umarım arkadaşlar bu serverda gelişiriz, bu serverda büyürüz arkadaşlar ve bu serverdaki kitleyi kendimize çekmeye çalışırız. Bakalım arkadaşlar nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar Spear Network'ten ayrıldım ben, haberiniz olsun. Bu arada bunu da söylemek istedim. Spear Network'teki birkaç tane haksızlık ve arkadaşlar Spear Network'teki bütün yetkililerin kibirli olması yüzünden arkadaşlar Spear Network'ü tamamen bıraktım. Ve şu anda arkadaşlar Zhonya Network ile karşınızdayım. Şimdi hızlı bir şekilde yetkililerden arkadaşlar gittim ben. Dedim ki bana set verin çünkü ben video çekeceğim dedim arkadaşlar. Ve ben onlar da bana paralı bir set verdiler. Şimdi bakın diyor ki oyundaki en güçlü setlerden biridir. Haliyle yapılması da bir hayli zor diyor arkadaşlar. Wither bot, Wither, e, pantolon, Wither göğüslük ve arkadaşlar Wither kask. Yani şu anda oyundaki en güçlü setlerden bir tanesi benim elimde. Şimdi bana e, Shulker kutusunda e, Wither kiti diye bir e, kit verdiler gençler. Hızlı bir şekilde gidip o kiti açmak istiyorum. Bana Elytra verdiler. Hızlı bir şekilde Elytra'mı da alıp şuradan e, şuraya gidelim gençler. Arkadaşlar hızlı bir şekilde şu Shulker bölümünden çıktım ve gençler burada gördüğünüz gibi madenlerimiz var. Şimdi bu madenler ne işe yarıyor ve bu madenler ne? Ee, ben de şu anda arkadaşlar tier kaç bu arkadaşlar? Ee, verimlilik otuzluk bir kazma var ve şu anda en çok veren büyük ihtimalle zümrüttür. Ben hızlı bir şekilde zümrüt madeninin yanına gitmek istiyorum. Serverda arkadaşlar lag çok az, yani yetmiş beş oyuncu ve full P V P'li bir server olduğu için lag da bir hayli arkadaşlar fazla oluyor normalde. Fakat bu sunucuda arkadaşlar lag'ı en aşağı çekmek için elinden gelenlerini yapmışlar arkadaşlar server sahipleri.
Always shows you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show.
Bu zümrüt yerinden bu arkadaş benim şeylerimi çalmıştı. Ee, hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şu zümrütlerimizi, e, paraya, yani zümrüt bloğuna dönüştürmek istiyorum. Sonra gençler bunları tabii paraya dönüştüreceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ton para buldum arkadaşlar. Ben bu paralarla hızlı bir şekilde buradan e, ekonomi usta diyor. Bak burada ekonomi usta diye. Şimdi gençler yirmi üç tane sıkıştırılmış paramız oldu. Şimdi ben bu sıkıştırılmış paralarla arkadaşlar bir set fiyatlarına bakmak istiyorum. Ben de zaten çok güçlü bir set var arkadaşlar. Fakat en azından böyle bir e, set fiyatlarını sizin gözünüz önünden geçirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar para e, çok ufak bir meblağ paraya gençler, yani oyun parasına e, buradan deri kask alabilirsiniz, koruma on ve arkadaşlar bu deri kaskı aldıktan sonra gidip zincir kask, ondan sonra arkadaşlar elitra, ondan sonra netherite set, tabi bunun yanında elmas set arkadaşlar, bu tür şeyler alabilirsiniz ve çok az kasılmayla arkadaşlar bunlara sahip olabilirsiniz.
I wonder where you are.
Şimdi burada bir tane de golem var. Burada da golem seti var arkadaşlar. Verim e, koruma yirmi altı. Oo, oğlum benim setten çok daha iyiymiş lan. Golem parasıymış. on tane bağlanmışa bir tane golem parası alıyormuşuz. Gerçekten sunucu çok güzel gençler. Ben sunucu acayip beğendim ya. Beğendim. Bine beğendim. Lan ne oluyor? Nereye geldim lan ben? Burası Atlantik bölgesi mi? Evet evet, burası da Atlantik bölgesi gençler. Burası arkadaşlar Atlantik bölgesi. Burada e, V S'lerinizi atabiliyorsunuz falan filan gençler. Ve buradaki arkadaşlarımız gördüğünüz gibi V S'lerini atıyorlar. Ben oraya gidersem ölebilirim. O yüzden gitmek istemiyorum gençler. Bu dünyadaki ekonomi ise bir tane yeşil sırlı trokata, e, beş tane ultra sıkıştırılmış lanetli para. Yani epey sağlam arkadaşlar. E, burada da gördüğünüz gibi şeyler var, fenerler var. Gidip bu fenerleri de kırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious.
Şimdi arkadaşlar itemlerimizi şöyle alalım.
Show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious.
Şimdi arkadaşlar şu kardan adam şeylerine bakalım arkadaşlar. Ee, bu da ooo koruma kırk veriyor. kırk kırk, sen ne diyorsun ya? Envanterinde bulunduğu herhangi bir yere sarkan sekiz blok etrafında herkesi yavaşlatır. Oo. Evet gençler, bu videomuz da böyle olsun. Gördüğünüz gibi sunucuyu sizlere az çok tanıtmaya çalıştım arkadaşlar ve e, sizlerle birlikte sunucuda sadece bir bölüm arkadaşlar full kasılma odaklı oynayacağız gençler. Bakalım ne kadar kasılabileceğiz, bakalım ne kadar fazla arkadaşlar itemimiz olacak. Bu videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.